Alerjik bir bebekle dışarıda yemek yemek gerçekten çok zor bir şey. Ne ona uygun yemek var ne de emziren anneye uygun bir yemek var. Özellikle restoranlarda alerjiye uygun yemek yapılmasını canı gönülden istiyoruz. Bu konuda çok zorlanıyoruz. Çalışan anneler için, özellikle benim için çok büyük zorluktu. Yiyeceğim tavuğun, yiyeceğim salatanın, makarnanın, her şeyin özel olması gerekiyordu. Yağından, hani marine edilmemiş tavuk, her şeyin önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. Bu yüzden sosyal hayatımızda Doruk'la kahvaltıya gitmek, Doruk'la öğle yemeğine gitmek, Doruk'la akşam yemeğine gitmek demek, Doruk için özel bir çanta hazırlamak, onun mamalarından, onun çorbasından, onun haşlanmış makarnasından, haşlanmış patatesinden oluşan özel bir çantayla gitmek demek. Çünkü gittiğimiz restoranda hiçbir şeye bulaşmaması gerekiyor. Orada dana etine, dana eti değmiş bıçağa ve diğer işte krema, süt, süt ürünlerine kesinlikle bulaşma olmaması gerekiyor. Bu riski göze alamayacağım için her şeyi ben kendi yanımda götürüyorum. Restoranlardan, kafelerden bize anlayış gösterilmesini, bize özel menüler düzenlenmesini bekliyorum. Sırf ben değil, bunu bütün alerjik çocuklara sahip anneler bekliyor.